Yıldırım Bey, otel projesini bizimle yürütecek. Herkes elindeki işe devam etsin. Daha sonra yeni bir düzenleme yapılacak. Alkışlanacak bir şey yok arkadaşlar. Bu olayın hepimiz için sonuçları olacak.
Bir şey söylemenize gerek yok. Masamı da topladım. Yaşananların tüm sorumluluğu bana ait. O yüzden istifa ediyorum.
Azmiye Hanım, Ayda ve Merve Hanım'ı gönderir misiniz?
Ha, yok, hayır. Buna hiç gerek yok. Hepsi benim suçum. Gerçekten kızacaksanız da bana kızın.
Bizi istemişsiniz.
Siz üçünüz Yıldırım Bey'in arşiv odasından çıktınız. Neden masamda sadece bir kişinin istifası var?
Çünkü onların bilgisi yok.
Hiç yorulma Selin'cim. Biz zaten masamızı toplayıp geldik.
İstifa dilekçelerimiz de hazır. Hemen çıkış alıp getirebilirim.
Aa, hayır. Saçmalamayın kızlar. Hayır ya. Oraya ilk önce ben gittim. Onlar sonra bana destek olmak için geldi.
Siz orada ne yapmaya çalışıyordunuz? Bana bir anlatır mısınız? O zarfla en büyük müşterimizi tehdit mi edecektiniz?
Tehdit etmek mi? Yıldırım Bey öyle mi algıladı?
Arşiv odasından çıktık ya, herhalde yanlış anladım.
Ay, iyilik de yaramıyor ya. Hepimiz oradayken açsaydı zarfı anlaşılacaktı konu zaten.
Siz o zarfta ne olduğunun farkında mısınız?
Yani işine yarar bir şeydi herhalde, değil mi?
Nasıl? Siz görmediniz mi o zarfın içindekileri? Selin Hanım?
Ha, görmedim. Yıldırım Bey'e ait bir şirket sırrı.
Merve Hanım siz gördünüz mü? Çok güzel. İçeriğini görmediğiniz bir zarfı en büyük müşterimize hem de kendi ellerinizle götürdünüz, öyle mi? Peki. Kim buldu bu şirket sırrını? Hı? Kim verdi size bu zarfı?
Bırak.
Azmiye Hanım, Burak Bey'i gönderir misiniz? Hangi müşteriyle toplantısı varmış Burak Bey'in? Ne demek bilmiyorum. Hayır, aramayın. Burak Bey kafasına göre iş yapmakta kararlı anlaşılan. Çıkıp gitmiş. Onunla sonra konuşacağım. Size gelince...
Ama...
Anlaşılan sizde otorite sorunu var. Yok öyle şirketin altına dinamit döşeyip sonra da kaçmak. Hatalarınızı telafi edene kadar buradasınız. Gitmeye kalkan ne yakın ne de uzak coğrafyada iş bulabilir. Anladınız mı? Güzel. Çıkabilirsiniz. Hadi bakalım Burak Bey.